Merhaba arkadaşlar, ben bu kanalda Roblox'ta hikayeler çekeceğim. Ama başka uğur böceklerini, mesela şunları falan takmayın arkadaşlar. Çünkü onlar videoya dahil değiller. Onları takmayın çünkü ben de bilmiyorum neden geldiler. Başlayalım. Ay çok yakışıklı ya. Çok yakışıklı, çok tatlı. Adrian. Adrian. Kapatalım ya şunu, çok tatlı. Benim güzel Adrian'ım yani. Çok sevimli, çok tatlı. İşte Adrian'e bu şekilde bir atkılık ördüm. Umarım çok beğenir. Şimdilik şöyle Adrian'ın evine gitmem. Umarım çok beğenir. İşte, babacığım ben çıkıyorum. Tamam kuzum. <laughs> La la. Al. Ay, Parislilere bak ya. Uğur benim kostümümü almışlar. <laughs> O kadar seviyorlar mı Uğur böceğini ya. Kostümünü bile üretmeye başlamışlar. Na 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 la la. Tut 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 tut. Adrian'ın evine gideceğim. Adrian'ın evine gideceğim. Bir dakika, Adrian'ın evi için. Adrian'ın evi için arkadaşlar. Aa, ilk öncelikle dönüşmem lazım. Dönüşeceğim bir yer arıyorum. Kimsenin görmemesi gerekiyor. Neresi olmalı ki? Koş. Koşuyorum. Koş. Koş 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 koş. Hemen bir yer bulup onun evine gideceğim. Ondan sonra belki bir bebeğim, belki bir hamster, belki bir fare böceği. Ay, belki de bir hamsterımız olacak. Hamsterımızın adı da belki bilmem ne olsun. Ay, okuldayız, okuldayız. Allah, çok güzel olacak. Ya dönüşeceğim bir yer arıyorum da. Uf, hiçbir yer bulamıyorum. Ya nerede dönüşeceğim ben? Nerede dönüşmeliyim? Burada kimseyi göremiyorum ama yine de bu şekilde açık alanlarda dönüşmemek gerekir. Biraz kurallara aykırı bir şey oldu ama.
Tiki benekler. İşte dönüştüm ve şimdi gidiyoruz. Adrian'ın evine gideceğiz şimdi. İşte Adrian olsun. <gasps> Elva! Kötü. Kötüye dönüşmüş. Aa.